Terörle mücadele gazisiyim. 1996'da Hakkari Çukurca'da 16 tane asker şehit oldu. 21 tane asker arkadaşım yaralandı. En ağırlarından biri bendim.
O gazinin protez bacağına haciz geldi.
Bunları yaşattıktan sonra bunların hiçbirine gerek yok yani. Bunlar boş teneke parçası olabilir ama bu esas adamın kalbinde yaşıyor zaten. Gazi olduğumuz herkes biliyor zaten. Ama bu zorlukları da çıkarttıktan sonra insan bunu çıkarıp fırlatası geliyor.
Gazi Bülent Kocaoğlan sol bacağını 1996 yılında Hakkari Çukurca'daki o hain saldırıda kaybetti. Devlet ona Devlet Övünç Madalyası verdi. Mucize eseri hayatta kalan Kocaoğlan geçen süreçte bacağına protez taktırdı, ayağa kalktı. 18 yıl boyunca devletin kendisine verdiği protez bacağı kullandı.
1 milyarlık, 2 milyarlık protezler var analog. Onlarla da yürürsün ama tek baston alırsın eline. O şekilde yürüdüm. Verirdim cebimden 2 milyarları taktırırdım. Sosyal Güvenlik Kurumu'na muhtaç kalmazdım en azından.
SGK'ya onu muhtaç bırakansa yeni torba yasasından yararlanması oldu. Yeni yasaya göre gaziler var olan protezlerin en gelişmişini kullanabilirdi. O da öyle yaptı. 135 bin lira değerinde yeni bir protez aldı.
İlgili firma dedi ki işte Sosyal Güvenlik Kurumu paraları çok geç ödüyor. Bir miktarını almamız lazım dedi. Devletimizin çıkardığı ve Başbakanımızın çıkardığı yasaya güvenerekten gittim. 50 bin lira civarında bir kredi çektim.
Gazi Bülent Kocaoğlan yeni protez bacağıyla adeta bir bacağının olmadığını unuttu. Ancak sevinci çok uzun sürmedi. Kısa sürede ödeme yapılacağını sanan Bülent Kocaoğlan'a beklediği ödeme bir türlü yapılmadı.
50 bin lira kredi çektim. Evime haciz gelmek zorunda. Çocuklarımla yaşıyorum bu evde ben sonuçta. Bu evi sattıktan sonra nerede?